Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte minişler ve bebekler birleşirse ne ortaya çıkar videosunu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Tabii ki başlıkta farklı yazıyor olabilir. Ben uzuncası böyle söylemek istedim. İyi bir video olur inşallah. Hemen başlayalım. Aa, ne tatlı bir köpek. Gel kucağıma, gel hadi. Aa! Aa, ne oldu bana? Nasıl gözüküyorum? Çok değişik bir şey oldu bana. Aa. Aa, niye oldu bana? Nasıl gözüküyorum? En iyisi aynadan bakmak. Aa, olamaz. Berbat gözüküyorum. Bir vampir olmuşum. Zın zın zın. Ne yapacağım ben? Ben böyle etrafta dolaşamam. Beni avlarlar. Ne yapacağım ben? Şu halime bir bak. Olamaz. <laughs> Neye dönüşmüşüm ben? <laughs> Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? <laughs> Böyle yaşanmaz. Böyle yaşanmaz. Arkadaşlarıma ne diyeceğim ben? Ding dong. Ding dong. <gasps> Olamaz. Ben arkadaşlarıma ne derim? Ben bir vampir oldum mu diyeceğim. Of. En iyisi kapıya bakmak. Ding dong. Ding dong. En iyisi bir kapıya bakayım.
Aa, sen de kimsin? Benim. Hatırlamadın mı? Sen kimsin? Ne yaptın arkadaşıma? Ya dur. Ya ben Emma, yapma. Ay. Olamaz, bayıldı. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Bir çözüm bulmam lazım benim. Of of. İyi misin sen? Of. Sen iyi misin? En iyisi onu alıp götürmek. Bayağı da ağırmış ama kilosunu belli etmiyor. Ah. Şunu yatağıma koysam iyi olur. Of. Canım arkadaşım, umarım iyisindir. Ah, ne oldu bana? Ah, sen de kimsin? Ya ben Emma, hatırlamadın mı? Sen Emma değilsin. Emma'ya hiç benzemiyorsun. Bilmiyorum, ben de bir köpek geldi kucağıma. Ondan sonra ben de böyle oldum. Sana inanmıyorum. Nasıl inanmıyorsun ki? İşte yaptığına. Ben ne yaptım? İşte öyle. Ya lütfen bana yardım edin. İşte böyle oldu olay. Yazık sana. Lütfen ama hiç destek çıkmıyorsun. Lütfen. Yaklaşma bana, belki bulaşıcıdır. Ne bulaşıcısı yahu? Lütfen bana yardım et. O köpek yüzünden oldu. Ben bir kitabımdan bakıp geliyorum. Ne kitabıymış o? <gasps> Olamaz. Yoksa bu o köpek mi? Bir ona sormam lazım.
Hele şükür geldin. Şimdi nasıl bir köpekti bana anlat. Böyle saçları vardı mor. Mor mu? Böyle ten rengi morumsu lilamsı bir şeydi. Gözleri maviydi. O sihirli köpek. Sihirli köpek mi? Ve o günden sonra bir daha asla sokak ortasına çıkamamış ve insan olamamıştı. O köpek çünkü kalıcı bir sihir veriyordu. O yüzden bundan sonra onun adına Draculaura adını verdiler. Ve bundan sonra bir vampir olarak yaşadı.